Aa, sen zahmet etme fındık prenses. Ben götürürüm.
Başkan! Yardıma geldik bak biz de.
Eyvallah.
Ben ısrar ettim. Ya annen gelmeden evi toparlayalım istedim.
Gerek yok. Temizlikçi halleder. Yalnız birkaç eşyamı alacağım Emre.
Tamam işte biz de seni görmüş oluruz. Ne bu surat? Annen eve çıkıyor, sevinsene.
Ne yapayım? Taklama atayım.
Lan oğlum ne huysuz adamsın be. Ayrıca polislerden falan hiç haber var mı?
Abi boş ver ya, kapatalım mevzuyu.
Ya senin niye tadın yok? Dün gece daha neşeliydin.
Dün gece? Ha, Emre'nin haberi var mı?
Herhalde oğlum. Sevgilim o benim. Benden izinsiz hiçbir yere gidemez.
Salak. E, iyi uyuyabildin mi benden sonra?
Süper uyudum. Siz birbirinizle ilgilensenize, bana bulaşmayın.
Hayda senin gitti kafa, geldi atarcan.
O ne demek ya? Ben senin kankan mıyım? Kelimelerine dikkat et.
Ben sanmıştım ki dün geceden sonra...
Yanlış sanmışsın.
Online oldu.
Bu ne kadar sürer?
Yani bağlantı hızına bağlı. Şimdiye kadar da bir aksilik olmadı. Böyle devam ederse bir beş on dakikası var.
Güzel. Güzel.
Abi siz içeri geçin. Ben anneme birkaç eşya alayım, geliyorum.
Ben de seninle geleyim ya. Şimdi sen beceremezsin. Of, gerçekten süpermiş.
Senden yardım istedim mi?
Ben gönüllüyüm. Bak, bunlar olabilir mesela.
Dokunma annemin eşyalarına lütfen.
Ali, buraya kıyafet seçmeye gelmedim.
Tamam, o zaman aşağı inebilirsin.
İstediğin kadar ters yap. Küsüp gitmeyeceğim.
Benden ne istiyorsun Selin?
Bu sen değilsin.
Sana öyle geliyor. Ben gayet buyum. Her gece iki duygusallaştık diye boynuna sarılacağımı mı sandın?
Değilsin. Dün geceki çocuk gerçek sendin.
İşim gücüm var benim ya.
Senin benimle derdin ne ya? Hadi ilk gördün kıl oldun anladık. Ama bu kez öyle değil. Ben hissediyorum.
Demek ki yanlış hissediyorsun. Geçebilir miyim?
Geçemezsin. Konuş.
Zorlama beni.
Konuş dedim.
Senin ne derdin onu mu öğrenmek istiyorsun?
Ge- gençler, kıyafetleri üzerinizde deniyorsunuz galiba.
Bir dakika kaldı.
Bir kere de haklı çıkmayayım ya. Benden saklayıp şu bebeğe anlattığın ne olabilir acaba?
Siz o kadar yakın mıydınız ya?
Çekil. O video mu bu? Haluk kişisinin bilgisayarı mı? Neyin peşindesin sen?
Ben de neyle karşılaşacağım bilmiyorum.
Beraber öğreniriz o zaman. Hadi sen de işin bittiyse uza. Bundan sonrası bende.
Emin misin?
Bilgisayara girmişsin işte. Senin işin bu kadardı hadi. Bakalım bilgisayarında neler varmış Haluk kişisi.
Nazlı, olay amacından sapmıyor mu?
Bir saniye, bir bakıp çıkacağım hemen. Baksana, bir numarayla beş aydır sürekli görüntülü konuşmuş. Nickname Kelebek. Çok manidar geldi. Mesaja bak altındaki. Parayı yolladım. Beş aydır sürekli kime para yolluyorsun acaba? Ne işler karıştırıyorsun sen Haluk kişisi?
Bu Melisa olabilir mi sence?
Sence bu gizemli kızımız hangi parayla İstanbul'dan uzadı sence? Hı? Kolyesi Haluk kişisinin teknesinden çıkıyor. Son görüntüleri de burada. Bak kıllanmıyorum deme bana. Ya alınmıyorsun değil mi?
Neden? Ha? Neden?
Bunu öğrenmenin tek yolu var. Arar görürüz.
Hayır hayır, arama sakın.
Ya yüzleşmek istemiyor musun sen?
İstemiyorum. Şu, şu an istemiyorum.
Ya delirdin mi sen Savaş? Bu anı yaşayabilmek için nefes alıp vermiyor musun sen? İyi böyle duracaksak ben gidiyorum.
Çıkarken bağlantıyı da kessene.
Çok güzel. Bu kadar uğraşıp her şeyi öğreneceğimiz sırada kaç.
Ne yapayım? He? Ne diyeyim? Hadi diyelim Melisa çıktı. Ne diyeceğim?
Ne bileyim ben, doğaçlama yap. Küfret. İçinden ne geliyorsa söyle.
Bilmiyorum.
Bak. Sen burada sadece insanlardan saklanmıyorsun. Gerçeklerden de saklanıyorsun Savaş. Yüzleşmeye cesaretin yok.
Ne yaşadığımı bilmiyorsun.
Savaş. Bak hepimiz bir şeyler yaşıyoruz. Düşüyoruz, kalkıyoruz. Bir sen misin yani canı yanan? Önemli olan yeniden ayağa kalkabilmek. O da gerçeklere tutunarak olur. Kendini kandırarak değil.
İstersen yalnız bırakayım seni ha?
Yok kal. İyi böyle.
Açıldı. Rahat ol tamam mı? Ne istiyorsan tane tane hepsini söyle.
Haluk Bey? Haluk Bey, siz misiniz? Kimsiniz siz? Niye aradınız beni? Cevap verin. Kimsiniz? Cevap verin.
Nazlı, iyi misin?
Cevap versenize. Kimsiniz kardeşim? Niye aradınız beni?
Baba.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları.